Altın değerinde bunlar biliyorsun. Atalık yerli tohumlar. Nasıl gidiyor? Sana yerli atalık tohum getirdim.
Teşekkür ederim.
Yine ihtiyaç olursa devamı var.
Çok sağ olun. Çok
9 adet yerli milli atalık tohum var. İnşallah bunları ekersiniz, bunları satarız.
İnşallah başkanım.
Atalık tohum bunlar. Yerli tohumlar. Domates var, biber var, salatalık, kavun, karpuz. Yerli tohumlar, tamam mı? Çekirdeklerini de çoğaltırsınız
Ata tohumlarının sürdürülebilir olması için ben çok memnun kaldım şahsen, güzel bir çalışma.
Başkana çok teşekkür ederiz. Yerli ata tohumlarımızı getirdi. Biz bunları da ekeceğiz, deneyeceğiz.
Başkanımızın bu ata tohumlarına verdiği önemden dolayı öncelikle teşekkür ediyorum. Onların sayesinde ata tohumlarını ekerek ileriye doğru artmasını sağlayacağız. Belediye Başkanımız Volkan Yılmaz'a teşekkür ederim.